Türkiye iki bin on sekiz sonunda resmi altın rezervi en fazla olan yirmi birinci ülkeyken iki bin on dokuzun sonunda on dördüncü sıraya yükseldi. iki bin on dokuz yılında dünyada en çok altın alımı yapan Merkez Bankası yüz elli dokuz tonla Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası oldu. Bu durumu yüz elli sekiz tonla Rusya Merkez Bankası ve doksan altı tonla Çin Merkez Bankası takip etti. iki bin yirmi yılının ilk çeyreğinde dünya genelinde en fazla altın alan ülke yetmiş iki tonla Türkiye oldu. Türkiye'yi yirmi sekiz tonla Rusya ve yedi tonla Birleşik Arap Emirlikleri takip etti. Türkiye Avrupa'nın en fazla altın rezervine sahip olan ülkesidir. Son yirmi yıldır dünyanın birçok ülkesi altın topluyor. Nedeni belli. Ekonomik kriz ve dolar imparatorluğunun çökeceği bekleniyor. Altın alımı için bunlar hepimizin bildiği yeterli sebeplerdir. Ancak vatandaş olarak bizlerin bilmediği bir sebep daha var. Dünya yönetiminde söz sahibi olan baronların yüz yıl önce yaptığı antlaşma bugünün bazı gerçeklerinin perde arkasını bizlere gösteriyor. Bu protokol Yeni Dünya Protokolüdür. Bizler John Davison Rockefeller, Baron Newton Rothschild, Cecil Rhodes, Sir Ernest Oppenheimer, John Pierpont Morgan, Yeni Dünyanın nizam koyucuları ve mimarları. Para, altın, gümüş esasına dayalı bir krallık kurduk. Paradan başka hiçbir şeyin önemi ve değeri yoktur. Dünyada birçok yerde hedefimize ulaşmış durumdayız. Görünmeyen kuvveti kim devirebilir? Bizim kuvvetimiz tamamen böyle bir kuvvettir. Yahudi olmayan masonlar dahi bizim amaçlarımıza hizmet ederler. Fakat asıl planlarımız her daim sır olmuştur ve öyle de kalacaktır. Yahudi olmayanların sanayisini tamamen çökertmek için Yahudi olmayanlar arasında geliştirdiğimiz lüks yaşam ve borçlanmayla israf anlayışlarını yaymak mecburiyetindeyiz. Müzakereler ve anlaşmalar esasında kurnaz davranmalıyız. Etrafımızda bankerler ve sanayiciler olmalıdır. Rakamlar her sıkıntının çözüm aracıdır. Tek dünya devleti kurulduğunda tek para birimi ve tek hükümet olacaktır. Mevcut bütün hükümet şekillerinin değersizliği anlaşıldıktan sonra her yerde aynı günde darbeler yaparak yönetimleri ele geçireceğiz. Hedeflerimize tam olarak ulaşabilmek için en az yüz yılımız var. yüz yıl sonra eğer hedeflerimize hala ulaşamamışsak kaleme aldığımız protokol de kendisini tekrardan baştan aşağı yenileyecek ve yeni bir protokol devreye girecektir. Ayrıca yüzüncü yılın sonunda eğer hala istediğimiz sonuçları elde edememişsek şiddeti ve insanlar üzerindeki baskıyı artıracağız. Onları iyice canından bezdireceğiz. Öyle bir devlet getirmeliyiz ki altının karşılığı para olmamalıdır. Altının karşılığı olması bizim amaçlarımıza terstir. Altını stoklamak ve parayı da değersizleştirmek hedeflerimize giden yolda en önemli düsturumuzdur. Paranın ve altının kontrolü bizde olduğundan dolayı zaten değeri biçecek olanlar da bizleriz. Yahudi olmayanlar sürekli olarak borç yükü altında ezilmelidirler ve bu borçlarını da asla ödeyememelidirler. Eğer öderlerse onlar için kurduğumuz tuzaktan kurtulurlar.
Yahudi olmayan devletlere ve milletlere istemeseler bile sürekli olarak borç verin ve onların borç alacakları ortamları sürekli oluşturun. Kardeşlerimiz altının gücünü unutmasınlar. Stokta bulundurduğumuz altınları asla elden çıkartmasınlar. Stoktaki altınları elden çıkartanların sonu bütün soylarıyla birlikte yok edilmek ve yeryüzünden silinmektir. Savaşımız hedefimize ulaşana kadar devam edecektir. Bu maddeler altının ileriki dönemde ne kadar kıymetli olacağını, altının sıradan vatandaşların alamayacağını, altının devletler arasındaki ticarette kullanılacak bir alternatif olduğunu apaçık gösteriyor. Birinci Dünya Savaşı'nda Siyonistler, devletleri borçlandıracak ortamı hazırlamış ve devletleri savaşta ayakta durabilmeleri için borçlandırmıştı. Ancak daha sonra başta İngiltere olmak üzere bu devletler borçlarını ödeyememişlerdir. Bu sayede parayı veren eller bu devletlerden para almak yerine paradan daha kıymetli olan devlet makamlarını istemişlerdi. Bu sayede devlet yönetimlerinde etkili olup kendilerine daha çok para kazandıracak ortamlar oluşturdular. Protokolün imzalanmasından yüz yıl sonra iki binli yıllardan itibaren insanlar üzerindeki baskının, şiddetin ve savaşın arttığını görebiliriz. Dünya yirmi birinci yüzyılda yirminci yüzyıla göre çok daha hareketli olacaktır. yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreğinde yaşadığımız olaylar, hatta son olarak dünya çapında oluşan salgın bu durumun en bariz örneklerindendir. Devletlerin insanlar üzerindeki kontrolü ve baskısı gitgide artıyor. Bu salgınla mevcut devletlerin ne kadar zayıf oldukları ve devletlerin halkına verdiği değer milletlerin gözünde devletlerin itibarsızlaşmasına sebep olmuştur. Almanya Başbakanı Merkel'in "Ulus devletin tek başına bir geleceği yoktur" sözü de bazı devletlerin yıkılacağı ya da devletlerin birleşip daha büyük devletler oluşturacağını doğrulamaktadır. Belki de yarın bir elin beş parmağını geçmeyecek kadar az devlet olacaktır.